Yine böyle sohbet eder gibi bir hasbihal yapalım. Zaten hasbihal biraz öyle geçiyor bizim hasbihallerimiz. Hani böyle daha böyle din odaklı değilmiş gibi ama aslında tamamen dinin hakikatini konuşmak daha ilerletici olacak hepimiz için. İlk önce şunu hepimizin bilmesi lazım. Yani işte cuma sünnetlerini konuşarak din konuşmuş olmayacağız aslında. Tam aksine yaşamı düzenleyecek, ahlakı düzeltecek, bakış açısını düzeltecek, bizi daha ileri götürecek şeyleri konuştuğumuzda din konuşmuş olacağız aslında. Yani bunu bir idrak etsek daha da belki ufkumuz genişleyecek. Mesela işte cumartesi ve pazar neden hiç düşünüyor musunuz? Cumartesi pazar neden tatil? Neden mesela diğer günler değil de cumartesi pazar seçilmiş? Çünkü biri Hristiyanların, biri Yahudilerin mübarek günü. O gün çalışmayı tercih etmiyorlar. Bu kadar basit. Ve bizim de aslında çalışmamamız lazım. Çünkü cuma saatinde ticaret yapmak iyi bir şey değil. Satış yapmak iyi bir şey değil. Ve oradan kazanılan parada bir hayır yok. Yani mesela şu an bakıyorum dışarıya, çoğu yer açık yani <laughs> açık. Ve insanlar gidip alışveriş yapılabiliyor. Kendin de yapmayacaksın. Aynı zamanda sen de satmayacaksın. Biz de zaten mesela durduruyoruz mesela bu saatlerde tüm işlerimizi durduruyoruz. Aynı mantık aslında. Onlar çok daha kapsamlı bir şekilde yapıyorlar. Tabii ben biliyorsunuz Arabistan'da yaşadığım süreçte bizim tatillerimiz Perşembe Cuma'ydı. Yani cumartesi pazarı ben ilk defa Türkiye'de gördüm. Perşembe Cuma'ydı tatilimiz, hafta sonumuz.
Ve Perşembe akşamı da Cuma'ya geçen gece olduğu için aslında yine Cuma.
Evet. Yani aslında Cuma günü komple baştan sona 24 saatiyle tatil.
Perşembe arefesi gibi.
Perşembe günü de tatil. Yani hafta başımız cumartesiydi. Ay şu an çok hatırladım o günleri. Evet yani bütün okulum benim böyle geçti. Cumartesi okul başlardı. Okul başlama günü, evet. Ve ne yapıldı? Bundan sanırım bir yıl, 2 yıl önce mi diyeyim? Tam tarihi bilemiyorum. Yani yurt dışı bankaları aktif bir şekilde Arabistan'da çalışmaya başladılar. Hatta Kuveyt bankalar, bazı bankalar, Raji bankalar ortak çalışmalar başlattı. Dediler ki sizin hafta sonunuzla bizim hafta sonumuz farklı. 4 günümüz kayıp. Bu yüzden bir şeyler yapalım. Bakın orada yine de Suudi Arabistan yine Cuma gününden feragat etmedi. Cuma cumartesi tatil yaptı. Yani cumartesi en azından o günlerden biri düştü.
Perşembe çalıştı.
Yani ne demek istiyorum? Evet ya, Cuma'ya biraz sahip çıkmak lazım. Yani bu sahip çıkmak illaki işte tesbih çekelim, şu kadar Kur'an okuyalım demek değil. Gerçekten bugün istirahat etmeliyiz, maneviyatlı olmalıyız ama bugün maneviyatı sadece din Kutucuğu oluşturup oraya kitlememeliyiz. Her halimizle yeni, tertemiz giyinmeliyiz, güzel giyinmeliyiz, gülümsemeliyiz. Bayram havasında yaşamalıyız. Ve bizi yorucu, işte zaten hayatın bütün yorgunluklarından, ayrıntılarından sıyrılıp bunu yapmamız lazım. Gelelim hayatın yorgunlukları ve zaten kendi kendimizi biz bin kere günde üzdüğümüz bir yaşamımıza. Genelde kendi danışanlarımdan da gördüğüm bir durum da var. Ama birkaç ülkede yaşamaktan kaynaklı bir durum da var. Zaten siz de fark ettiğiniz için, daha önce sizinle bunun hakkında ufak ufak konuştuğumuz için bugün bu konuyu konuşacağız. Gerçekten farklı kültürler görmüş insanların daha sakin, daha ılımlı, daha böyle ufku açık, daha insan seven, daha yargıları az insanlar olduğunu görüyorum. Yani bunun hangi ırktan olduğunun bir önemi yok. Türkmüş, Arapmış, Afganmış, İtalyanmış, o hiçbir şey yok. Yani bizler böyle bir şeyimiz vardır ya, işte daha doğuya doğru gittiğimizde daha bağnaz, işte daha batıya doğru gittiğimizde daha modern. Hayır. Gidin İtalya'ya, İtalya'nın da çok bağnaz adamı vardır yani. Kendi kuralları, işte Fransa'nın da çok böyle bağnaz adamı vardır. Kendi yasaları, kendi kuralları. İşte mesela Fransızlardan başkası insan değil gibisi. Orada da çok yobaz, çok bağnaz, çok kafası taş gibi insanlar vardır. Bu batıyla doğuyla alakalı bir şey değil. Bu şununla alakalı bir şey. Gerçekten gezip görmek, insan tanımak, farklılıkların olabileceğine inanmak, kabul etmek. Ben mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi Arabistan öyle bir ortam ki özellikle Mekke, Medine'de yaşamak şöyle bir şey. Tabii mesela bir Riyad'da yaşamak, gerçi Riyad da çok işlek bir yerde. Hani bir Dammam'da yaşamak gibi değil. Dammam'a işte hep Araplar geliyor. Hep aynı, aynı, aynı. Ama mesela Mekke, Medine öyle değil. Nasıl? Her cinsi geliyor. Her ırkı geliyor. Yani Müslümanlık vasfını alan her millet düşünün. Aklınıza her millet gelsin. Her millet, ismini bile bilmediğiniz milletler var arkadaşlar. Mesela siz siyahi bir insan gördüğünüzde direkt Afrika geliyor ya aklınıza. Öyle değil. Yani bunun Brezilya'sı da siyahi, Sudan'da, Gana'da siyahi ve çok farklı ırklar, çok farklı insanlar. Yani bütün çekiklere Çin demek gibi saçma oluyor değil mi? Öyle bir şey değil yani. İşte Kazak'ta var, Japon'da var, Kore'de var, hepsi farklı. Ve onlar hepsi aynı yerdeyiz. Hepimizin yemekleri farklı, kıyafetleri farklı. Şimdi insan şey zannediyor, bir tek ben doğruyum. Bir tek benim annem babam doğru. Bir tek benim annem babam, babaannem, dedem doğru. Bir tek bizim okuduğumuz kitaplar doğru. Hepsi yanlış. Bir tek benim Kur'an'dan anladığım doğru. Hepsi onlarınki, bunlar değişik. Cennette bir tek benim akrabalarım olacak. Türkçe konuşacağız.
Hiç cennette zencileri falan, yani siyahileri hayal etmiyorsunuz. Ya da çekikleri. Çünkü hep biziz yani. Konu komşu hep oradayız. <laughs> Öyle bir şey değil ama. Yani <laughs> şöyle bir şey söyleyeyim. Orada yaşamak şöyle bir şey. O insanların ilk başta bir değişik geliyor kıyafeti. Mesela kıyafet giymemiş. Büyük bir kumaş parçasını dolamış. Etekten başlamış. Böyle başına dolamış, geçirmiş buraya. Bir kaldırıyor burası açılıyor, bir kaldırıyor burası açılıyor, bir kaldırıyor şurası açılıyor. Ya böyle olmaz canım diyorsun. Ondan sonra onun gibi bir kabile geliyor. Yani sen bir kişiye olmaz diyordun. Bu kabile hepsi mi olmaz? Sonra hep beraber namaz kılıyorsunuz, teravih kılıyorsunuz. Hep beraber teheccüde el kaldırıp ağlıyorsunuz aynı duaya. Yine mi olmaz? Olur yani, olacak yani, yapacak bir şey yok. Bir tanesi geliyor mesela, sadece altlarına pantolon giymişler. Üstlerine bu kadar böyle çiçekli bir plastikli bir şey takmışlar. Mesela Endonezya, Malezya grupları. Hepsi bu kadar bu kadar mesela. Bir geliyorlar bir ordu kadar. Ha, olmaz, onlar da olmaz. Ya da geliyor mesela namaz kılıyor. Seninle yan yana aynı saftasınız. Mesela sen böyle namazını böyle yapıyorsun. Yapmıyor. Böyle bırakmış. Yapmıyor. Şşt şşt. <laughs> Bizim Türk hacılarımız öyle. Şşt şşt. Elini böyle yap böyle yap diyor. Teyze diyorum namazda konuşma bari sen de. <laughs> Yani yapmıyor. Sünnet çünkü. Yapmıyor. Şimdi diyeceksin ki seninki olmuyor. Seninki olmuyor. Seninki de olmadı. Sen olmadın, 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 olmadın. Kim oldu? Ben oldum. Pes ediyorsun artık. Çünkü öyle bir şey yok. Yani bu kadar burada binlerce insan hiçbiri olmadı, sen oldun. Öyle bir şey yok. Bir bakıyorsun. Yani evet olabilir. Evet olabilir. Yapacak bir şey yok. Az önce burnunu kıvırdığın, ay dediğin kişi bir bakıyorsun el çantasından bir şey çıkarıyor, yarısını sana veriyor. Utanıyorsun yani halinden. Ya da sen yer kalmadı diye bir dışarıda beklediğinde kendini sıkıştırıyor, seni alıyor. Tanımıyor seni bile. Ha diyorsun, öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Yani iyi, kötü, doğru, yanlış kavramını ben belirlemiyorum. Önce bir o tahtından bir in. O şey, şuradaki yelpazeleri bir indir. Şu kral asanı ve şeyini bir bırak. Sen değilsin. Bu karar merci sen değilsin. Kimin doğru, kimin yanlış olduğunu belirleyecek kişi sen değilsin. Şimdi sen hep kendin gibi insanlarla beraber oturup kalktığın için hepsi doğruyuz. Biz doğruyuz. Çünkü bizim doğrularımız bu.
Ve Türkiye'ye geldikten sonra şunu çok fazla gördüm. Yani İslam'dan bağımsız kültürün dinleştiği bir ortam var. İslam'dan tamamen bağımsız. Yani tamamen bağımsız demeyeyim, şöyle diyeyim o zaman. Bağımsız tarafı olan ama İslam adına yaşanan yani. Ve bunu mesela her millette olduğunu düşünüyorum. Eminim mesela bir işte Afganistan'da da bu var. Ya da ne diyelim bir Pakistan'da da bu var. Kültürün dinin içerisinde aktif bir şekilde yaşanıyor olması. İşte aslında bizim biraz yurt dışına çıkmak neden önemlidir? Biraz bunun kültürü hafiften böyle şöyle kenara ayırıp tamamen kopartmadan hani saf İslam'ı tanımak. Hani mesela Yusuf İslam mesela diyor ya, ben halktan öğrenseydim Müslüman olmazdım. Ben direkt Kur'an'dan ve Resulullah'tan öğrendim ve aşık oldum. Ve adam müzik yapmaya devam etti. Eğer bizden öğrenseydi biz onun müziğini bıraktırtırırdık. Bıraktırtırırdık tabii. <laughs> Ama adam bizden öğrenmediği için ilahilerine devam etti. Tarzını değiştirdi ama devam etti. Çünkü neyin ne olduğunu bizim kültürümüzden değil, direkt kaynağından öğrendi. Biz ilk önce yani sadece din konusunu, aslında her şey din de sadece İslam başlığı altında bunu konuşmayayım. Şöyle de anlatayım. Daha insan sevmek de biraz burada.
Tam hocam şey diyecektim burada. Aslında dinimizi de sevmek için bu Türkiye kültüründeki İslam'dan çıkıp başka ülkeler nasıl yaşıyor, başka kültürler nasıl yaşıyor, bunu bildikçe belki daha çok seveceğiz dinimizi.
Çok seveceksin. Çok seveceksin. O kadar seveceksin ki. Yani işte şu elbisenin eteği yere değdi, necis oldum, kıyamet koparttığın bir hayatta bir umreye gidiyorsun. Kadın o senin elbisenin değdi diye korktuğun yerde uzanmış. Ama namaz vakti yan yanasınız. Beraber saftasınız. Az önce orada uzanmıştı. Kafasını koymuş uzanmış. Ha, seninki namazın olmadı, senin şuyun olmadı. Yapamıyorsun artık. Ve insan sevmeye başlıyorsun. Özellikle ben şeyi de fark ettim. Mesela bu Almanya'dan, Avrupa'dan, Fransa'dan, İsveç'ten çok fazla bizim danışanımız, talebimiz çok fazla. Mizaç analizi yaparken onların mizaçları daha mutedil.
Mesela bir ülkemizden bir danışan aldığımızda daha mesela uçlarda. Hatta mesela şöyle diyorsun, hani bu safraysa bu da safraysa o zaman safralık böyle bir şey mi? Bu kadar farklı safralık oluyor mu mesela? Ya da bu balgami ise bu da balgami ise bu kadar farklı balgamilik oluyor mu? Ben şöyle yapmaya başladım artık. Türkiye balgamisi, Türkiye demevisi. Vallahi öyle yapmaya başladım. Yurt dışı balgamisi demevisi. Mesela benim mizacımı niye çözemiyorlar? Tamam evet dengeye gelmeye çalışıyorum. O hep hayat çabamda var ama kalıplarım çok yok. Şimdi mizaç en çok nerede baskındır? Kalıplarda. Mesela safra der ki insan dediğin hızlı olacak. İnsan dediğin dobra olacak. Mesela burada hepsi kalıp. Mesela Demevi der ki gülmeyen insan değil. Sevinçli olmayan insan değil. Üzgünü ben insan saymıyorum. Beni eleştiren beni sevmiyordur. Hepsi kalıp. Şimdi ama yurt dışında yaşaya yaşaya şöyle öğreniyorsun. Adam mesela suratı 5 karış bir Alman satıcı. 5 karış suratı. Böyle seni görünce duvara bakar gibi bakıyor. Ama bir alışveriş yapıyorsun. Diyor ki bunu alamazsın diyor. Niye diyorsun? Diyor bunun tarihi bir gün kalmış. Satamam bunu diyor. Ya parasını veriyorum. Fırsat bu fırsat, kandır beni. Hayır. Alamazsın bunu. Sonra diyorsun ki ya sen suratını as. Suratını as. Sen suratını assan da insansın. İnsansın. Geçen gün bir şey yaşadım, onu anlatayım size. Bir alışveriş yaptım. Yani şöyle bir alışverişti. Bir iğne batıracaktı. Hastane ortamı değil. Ve orada kız batırırken dedim ki Bismillahirrahmanirrahim der misin? Derim sizin için ama ben inanmıyorum dedi. Tamam o zaman benim için de dedim. Tamam sizin için söylerim dedi. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Batırdı ve yaptı işlemini. Temizledi, bitirdi. Başka bir işlem daha yaptıracaktım. Onun hazırlığını yapmıştı ama yapmadım. Bıraktım öyle. Ya dedim ki hani onun hazırlığını da yaptınız ya ben onu da ödemek istiyorum. Yaptırmadım ama onu da ödemek istiyorum. Zeynep Hanım dedi, bizim mesleğimizde bu normal bir şey. Hazırlığını yapabilirim ve siz vazgeçebilirsiniz. Bunun parasını ödemeyin. Bizim mesleğimizde bu normal bir şey. Hani inanmıyordunuz dedim. Böyle kaldı. Nasıl yani dedi. Hani inanmıyordunuz dedim. Baya baya adaletli.
Dürüst, bir imanlı bir insanın yapacağı ticareti yapıyorsun. Hani Allah'a inanmıyordun? Allah'a inanmıyorsan beni kandırman lazım şu anda. Oh, fırsat bu fırsat. Bilmiyor. Parayı ödemeye de çok gönüllü. Ne kadar ödeyeceğini de bilmiyor. Söyle yüksek bir fiyat, al gitsin. Niye almıyorsun? Neye inanıyorsun? O zaman neye inandığın için bu dürüstlüğü yaptın? Yani etik değil. İşte etiği kim belirledi? Bu hakikati, ahlaklı olmayı, düzgün olmayı kim belirledi? Yani böyle bir kaldı, düşündü, inanıyorsun dedi. İster besmele çek, ister çekme. İnanıyorsun. Ve sen belki de inanıyorum diyenlerden şu an daha çok inanıyor görüntüsü yaptın. Sen bunu bir düşün dedim. Böyle bir kaldı, düşündü. Takip etmiş geçen. Yani şöyle demek istiyorum. Çok alakasız bir tip bu arada. Şöyle demek istiyorum. İnanmak uygulamaktır. Yapmaktır. Yani yargıların olduğu bir yerde gerçekten Allah'ın bizden beklediği o İslam görüntüsü yok. Yargıların olmaması lazım. Yani yurt dışından bahsediyorduk.
Ben de bir örnek verebilirim hocam danışanlarımdan.
Ver lütfen.
Sesim çıkıyor mu şu an net bilmiyorum ama şunu gördüm ben de hocam danışanlarımda.
Daha yüksek konuşabilirsin.
Yurt dışında bir danışanımdı, bireysel danışmanlık. Kendisiyle alakalı zorlandığı bir durumdan bahsediyor. Ve durduğu bir yerde şunu demeye başladı. Hocam, bu yurt dışında normal karşılanan bir şey. Beni orada şey yapmaya başladı. Aslında yurt dışındaki danışanlarımızda gördüğümüz şu, kendi başına gelen olayları ya da herhangi bir şeyi daha kolay normalleştirebiliyorlar. Ve bu da hepimizin bir savunma mekanizması var yaşadığımız olaylara karşı. Savunma mekanizması çeşitliliği getiriyor. Çünkü bakıyor çok farklı insan tipi var. Onun üzüldüğü bir şeye o hiç üzülmüyor. Onun stres yaptığı bir şey diğeri hiç stres yapmıyor. Farklı farklı tepkiler var. Farklı farklı savunma mekanizmaları var. Bu yüzden de ruhsal dayanıklılıklarını etkilediğini düşünüyorum hocam. Yurt dışında yaşayanlar ve yurt dışına çıkanların.
Ya mesela ben şöyle bir örnek daha vereyim. Mesela benim annem Türkiye'den gelin gitmiş Medine'ye. Aradan geçmiş işte 30 yıl, 40 yıl yani geçmiş. 40 geçmedi canım, 30 falan geçti. Şimdi Türkiye'ye geldiği zaman, teyzelerimle oturduğu zaman mesela ya da bir arkadaşlarıyla oturduğu zaman o kadar çok temizlik muhabbeti ya da işte o kadar çok eşya muhabbeti falan bunaltıyor onu. Ve bana bunu söylüyor mesela, ben dayanamıyorum diyor buna. Bunalıyorum diyor, ben bunlara dayanamıyorum diyor. Bunlar koltuk konuşmaktan, halı konuşmaktan. Çünkü orası çok daha bunlardan relax. Çünkü mesela sizlere normal geliyor koltuk konuşmak. İşte bu leke çıktı mı çıkmadı mı? Çünkü hepiniz böyle ya. Mesela bir tane farklı yok ya. Yani mahallenizde farklı ırktan birisi varsa gidin arkadaş olun.
Çünkü bakıyorsun senin taktığın çoğu şeyi o kadar takmıyor ya. Böyle yaşanıyormuş. Gerçekten halıdaki leke çıkmadan yaşanabiliyormuş yani.
Avustralya'da bir arkadaşım var. Onun evine gittim.
Daha yüksek.
Avustralya'da bir arkadaşım çok uzun süredir orada yaşamış. Çocukluğunu hep okullarını orada okumuş. Evlenmiş, buraya gelmiş falan. Şimdi burada yaşıyor. Mesela bizde olsa evinde mesela halısız olmaz. Ama o halısız daha rahat ediyor. Halısız yaşıyor.
Bu kadar basit.
Bizde olsa o ortalıkta halı olmadan olmaz yani.
Yani bunu Türk bir komşun yaptığında ayıplarsın ama <laughs> durumu kötü değil.
Ha, durumu falan kötü değil. Hani durumu kötü olan bir insan <laughs> yani normal şartlarda alabilecek ama böyle daha rahat ediyorum diyor, almıyor.
Yani bu kadar basit işte.
Takılmıyor yani böyle dediğiniz gibi temizliğe, ayrıntıya, işte halısı, koltuğu düzenli olacak, ona takılmıyor.
Mesela size bir örnek daha vereyim. Şimdi Harem-i Şerif'te namaz kılıyorsun ve teravih maşallah hocamız uzatıyor da uzatıyor. Çocuk da var. Ne yapacaksın? Böyle uzun bir telefon kablosu gibi düşünün. Böyle spiralli. Bir tane kendi ayağına bağlıyorsun. Bir tane onun ayağına. Çocuk geziyor, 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 geri geliyor, geziyor, geziyor, geri geliyor. Şimdi Türkiye'de bunu yapsan ana akşam haberdesin yani. Değil mi? Çocuğunu köpek gibi gezdirdi yani.
Bir ara öyle çocukların arkası takmışlar tasma diye çok dalga geçmişler.
Ama çok güvenli bence. Yani bunu ömür boyu yapmıyor ki. Şu anda namazımı bozup gidemeyeceğim. Eve de kilitleyemeyeceğim. Biz ne yapıyoruz? Mesela şu Türkiye yaşamında ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Çocuk var, gelemem. Bak ne yaptın? Bütün standartlarını bozdun. Çocuğu da zalimleştirdin, kendini mahrum bıraktın. Hayattan soğuyacaksın. Ama kadın ne yapıyor? Geliyor. O kendini de mahrum bırakmıyor, çocuğunu da mahrum bırakmıyor. Çocuğunu da sıkmıyor, cimciklemiyor, sürekli kenarda tutmaya çalışmıyor. Her şey gayet normal. Yani gerçekten hani yabancılarla arkadaş olun, onlara bak sorun. Mesela ben size demiştim ya bizim kültürümüzde, Arabistan'daki kültürde misafir odasına saat koymak çok ayıp bir şey. Siz çok şaşırmıştınız. Nasıl olur hocam demiştiniz. Evet, saat koyamazsın. Bu şey demek. Evet, saate bak, kaç dakika kaldı, ne zaman geleceksin? Yani olur da yanlışlıkla gözüm saate değer de misafirin kalbi kırılır. Of, inanılmaz bir şey. Mesela biz çayı kahveyi de yarım dolduruyoruz. Çabuk bitir bir daha doldurayım, çabuk bitir bir daha doldurayım. Yani hep sana hizmet edeyim, hizmetim hep devam etsin. Mesela yine hep anlatırım size, hep şaşırırsınız. İşte Türkiye'de mesela misafirlerle beraber yersin, içersin, hep beraber mutfağa girer, bulaşıkları yıkarsın.
Şu anda çok kadar alışkınsınız ki böyle şeylere.
Biz yapamıyoruz artık hocam.
Normal.
İnanılmaz bir şey bu. Bu korkunç bir şey. Yani başka kültürlerde korkunç. Bana göre değil, ben de alışkınım. O öyle büyüdüm yani. Annem bir işaret ederdi şöyle. Tamam hemen hop mutfağa. Ama bir Arap birisinin evinde ne demek? Mutfağı göremezsin. Göremezsin bile. Ve kadın şoka girer. Ne diyorsun sen yani? Ben sana bulaşık yıkatacağım. Bu kadar mı yani? Sen benim evime gelmişsin. Bugün prensessin sen. İkramların tadını çıkar. Böyle bir mantıktan sonra böyle bir mantığa, hani Allah'tan annem hani o şeyi, dengeyi kurmuş ama bana çok anormal gelmiyor ama Türkiye'de yaşayan birine diğeri anormal geliyor. Ona üzülüyorum ben. Hani o yüzden görün, çıkın. Gerçekten bir sırtınızdaki yükler azalacak. Yani böyle yaşanabiliyor mu diyeceksin. Böyle yaşanabiliyor mu? Başına taş düşmüyor mu? Ve bu size çok büyük bir rahatlık verecek. Bu yüzden az önce ne dedin Ayşenur Hoca sen? Çok gezen mi dedin?
Çok gezen çok bilir.
Çok gezen çok bilir. Vallahi öyle. Çok gezen gerçekten çok bilir. Yani hatta bir profesörün bir konuşması vardı. Şöyle bir şey dedi, yani binlerce profesörle konuştum, binlerce dekanlarla, işte akademisyenlerle bir dağdaki çobanın muhabbetini unutamıyorum. Yani bu dağdaki çobanın yanına gitmiş olmaktan kaynaklanıyor. Çoban gelip akademisyende o seminer vermedi herhalde. Bir şu fanustan bir çıksak, şu kabuğumuzu bir kırsak, yani işte sürekli kızına baskı yapıyorsun, işte pantolon giydin, işte şuran göründü, buran göründü. Bir Kadıköy'ü akşam gez, gel kızına sarılacaksın. Yani birazcık gör yani, gör. Ya da kendini çok baskı altında görüyorsun. Annem bana çok baskı yapıyor, çok baskı yapıyor, çok baskı yapıyor. Git Afganistan'da biraz gez yani. Geleceksin annene babana sarılacaksın. Beni ne kadar özgür bırakmışsınız. Hocam dün sen ne dedin? Ben çok haremlik selamlık büyüdüğümü zannediyordum sizi dinleyene kadar. Bizim okulumuza erkek sinek bile giremez yani. Okula girdiğimiz gibi abayelerimizi çıkartırız, üniformamız, saçımız düzgün. Düğünümüzde erkek sineğin sineği giremez, cep telefonu giremez. Ya biz böyle bir ortamda büyümüşüz. Erkek sadece sokakta. Mesela bu yaşamda sen de kendinden diyormuşsun ki ben ne kadar haremlik selamlık. Halbuki okulda teneffüste berabersiniz mesela, değil mi? Yani kendi fanusundan çıkıyorsun. Artık bundan sonra cümleyi söyler misin? Ben çok haremlik selamlık büyüdüm der misin?
Hayır.
Bak bitti. Konu kapandı senin için. O yüzden gidemiyorsan dinle, belgesel izle ama gidebiliyorsan git.
Çünkü diyeceksin ki şikayet ettiğim hiçbir şey şikayet edilecek şey değilmiş. Çok alül ala zannettiğim hiçbir şey de o kadar alül ala değilmiş yani. Ve en önemlisi bugünün pankartı bir tek ben ve biz doğru değilmişiz. Bu yüzden hadis-i şerifte dediği gibi siyahın beyaza, beyazın siyaha bir üstünlüğü yoktur. Sakin ol yani. Sakin ol. Şifa olsun hepimize. Bismillahirrahmanirrahim.